Cenaze töreni dolayısıyla burada toplanmış bulunuyoruz. Bendeniz hem Doğan ailesinden, Yunus Emre Bey'in ailesinden ahirete intikal eden bütün geçmişlerimize, hem burada hazır bulunan cemaatin, hepimizin ahirete intikal eden geçmişlerine, akrabalarına Cenab-ı Allah'tan gani gani rahmet diliyorum. Cenab-ı Allah onlarla bizleri cennetinde cem eylesin, cennetinde buluştursun inşallah. Mekanlarını cennet eylesin, makamlarını âli eylesin. Yunus Emre Bey'e, ailesine, bütün sevenlerine, yakınlarına da Cenab-ı Allah'tan başsağlığı ve sabrı cemil diliyorum.
Ekber. Allah. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Rıza lillahi Teala'l Fatiha.